Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta İnternet Cafe Simulator'ın 5. bölümündeyiz arkadaşlar. Zaman çok hızlı geçiyor arkadaşlar. 5. bölüme kadar geldik. Video başlamadan önce arkadaşlar like'larınızı ve abonenizi atmayı unutmayın. Abone atılmıyor ama. Evet arkadaşlar, sistemimize 3 dakikalık oturdu biri. En sonki videomuz arkadaşlar 3. seviye sistem kurmuştuk. Yani şimdi kaç dakikalık geldi? Çıkın şuradan. 4 dakikalık geldi arkadaşlar. Paralar arkadaşlar artık yavaş yavaş iyice kazanmaya başlıyoruz. Burada arkadaşlar yeni sistemimiz kalmamış. Şimdi arkadaşlar bu bölüm yeni şeyler almayı planlıyorum. Ama arkadaşlar önce şu göreve bakalım. Ne kadar kalmış. Sanırım arkadaşlar 80 bilgisayar oynamaktı. Evet. Bakalım arkadaşlar 80 bilgisayardı. Biz arkadaşlar 40 tane vermişiz. Yarılamışız. 40 tane daha lazım. Şöyle hemen bana da onayımızı verelim. Evet arkadaşlar 4 dakikalık daha oturmuşlar. Dükkan arkadaşlar tıkır tıkır işliyor. 4 tane sistemimiz var. Bir de 3. seviye. Şimdi arkadaşlar bu sistemlerimizin 5.sini kurmaya başlayacağız yavaş yavaş. Nasıl arkadaşlar? Alalım. Önce arkadaşlar küçük şeyleri alacağım. Örneğin biraz daha yani küçük derken fiyat düşük olanları. Bir tane, iki tane aldık. Yani arkadaşlar iki tane mouse oldu. Benim arkadaşlar mouse'umda otomatik makro gibi bir şey var. Ben de çözemedim onu. Makro derken böyle rastgele iki kere basıyor. Saçma sapan bazen. Hala çözemedim arkadaşlar. Yanlışlıkla iki tane mouse olduk. Önemli değil. İleriki şeyleri biraz biriktirmiş olacağız. <clears throat> Bir tane klavye aldık. Ve arkadaşlar para mara kalmadı. 150 dolar kaldı. Şimdi arkadaşlar şunu yavaştan şöyle kıralım. Bunu arkadaşlar şöyle klavye, mouse ve monitörü. Bunu da arkadaşlar yavaş yavaş 3. seviye yapmaya başlıyoruz. Bundan arkadaşlar çok güzel para gelecek. 5880 dolar gelecek. O gelen paralar arkadaşlar biraz daha biriktirip hatta yeter arkadaşlar, masa alalım ilk olarak. Masa alacağım buna. Şöyle arkadaşlar adamlarını koyalım. Bir de arkadaşlar bir tane daha sisteme şu 3. seviye mouse'umuzu koyalım arkadaşlar. Daha fazla para gelsin artık. Evet arkadaşlar bekliyoruz. Şöyle. Kardeş Minecraft mı insan? Bilgisayar var mısın?
Evet arkadaşlar, bir dakikalık geldi. Bakalım arkadaşlar, mouse klavye ile bir dakikalık ne kadar? 712 veriyor arkadaşlar. 320 yanlış hatırlamıyorsam. 712 olmuş. Bir dakika arkadaşlar, az bir süre. Büyük ihtimalle 4 dakikalık olursa 2800 falan olacaktı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu bekliyoruz. 2, 0 ve arkadaşlar paramız geldi. 6742'ye hemen masamızı aldık. Şöyle arkadaşlar masa. Şu an arkadaşlar şu ikisini bekliyorum. Gelecek paralarla alabilir miyim bir şey tam bilmiyorum. 2 dakikalık geldi bile. Çok bir şey alabilir miyim bilmiyorum arkadaşlar. Ama şunun masasını değiştireceğim. Buna da bir tane mouse koyacağım. Bekliyoruz arkadaşlar. Bir dakikalık oturmuş zaten. Arkadaş geliyorsanız 4 dakikalık gelin. Bir dakika yani bilgisayar doldurmayın. 0 arkadaşlar. Paramız geldi. Arkadaşlar. Hemen masamız, mouse'umuz, klavyemiz, PC nereydi buraya ve arkadaşlar hemen monitörümüzü de koyduk. Bunu da arkadaşlar 3. seviye yapmaya başladık. Az önce başlamıştık. Devam ediyoruz ve arkadaşlar bu da bitti. Bunu da arkadaşlar şöyle bir tane mouse koyalım. Şu şekilde arkadaşlar. Şunu onaylayalım. Ve arkadaşlar bir tane daha mı? Ha, bu olmuş. Bunun arkadaşlar 1568 gelecek. Bu arkadaşlar ikinci seviye olduğu için 4 dakika oturuyor. Çok az para geliyor. 1568 arkadaşlar 3. seviye hiçbir şey alınmıyor. O yüzden arkadaşlar hepsini 3. seviye yapmaya başladık. Yavaş yavaş. Bu arkadaşlar zamanla olacak bir şey. Bir anda olmaz. Bekliyoruz. Son 5 saniye arkadaşlar. Gelecek parayla ne alalım? Sandalyemizi alalım. Ve arkadaşlar geldi. Hemen bir sandalye. Evet arkadaşlar 4200'e sandalyemizi de aldık. Şöyle. Bekliyoruz arkadaşlar. Bundan biraz para gelecek. Bundan yine arkadaşlar biraz daha biriktirip monitör alacağım. 3 dakikalık geldi. Ve arkadaşlar bu da kalktı. 5542 oldu. Biraz daha biriktireceğim arkadaşlar. Sonra da monitörümü alacağım. Sonra da kasayla sistemi bitireceğiz.
Dükkanı arkadaşlar artık büyütmemiz lazım. Biriktirip. Çok küçük çünkü. Bir dakikalık geldi. Bir dakikalık arkadaşlar 1960'mış. Evet arkadaşlar, zamanlarını almadı bunların. Bekliyoruz. Biraz gezelim. Arkadaşlar boş boş durmayalım burada. Şöyle arkadaşlar yemek alabiliriz. Elma mı alsak? Hiç tavuğumuz yok arkadaşlar. Bir de tavuk alalım. Bifteğimiz var, elmamız var. Tavuk alalım bir de. Şöyle. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar tam 2000 geldi. Tam 2000. Tam verdi arkadaşlar. 7406 oldu. Şimdi arkadaşlar bunu bekliyoruz. Bir de bu var. Zaman lazım. Arkadaşlar direkt PC de alabiliriz. Şunu koyalım arkadaşlar. Direkt PC alacağım. Monitörü sona bırakalım. Şöyle. Arkadaşlar 10.438 arkadaşlar. Rekorumuz galiba bu. Yeni geldi. Ben nereye geldim ya? Şunu arkadaşlar 3 dakikalık oturmuş bir de. 2 dakikalık geldi. Artık arkadaşlar yavaş yavaş işlemeye başladık. Şöyle shop diyelim. PC ve arkadaşlar kasamızı aldık. Şöyle arkadaşlar kasamızı da koyduk. Bunun sadece arkadaşlar monitörü kaldı. Şu sandalyesine koyalım bunun. Olmadı bu. Şöyle lan neden koymuyorsun? Allah Allah arkadaşlar bug'a girdi galiba. Lan ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar yine yanlış oldu. Kamera şakası mı bu? Arkadaşlar saçma sapan şeyler oluyor şu an. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Evet. Arkadaşlar sandalye koyulmuyor. Bu koyuluyor mu? Bu da koyulmuyor. Arkadaşlar şu sistemi tekrar kuracağım. Arkadaşlar sanki saçma sapan bir şeyden mi kırdı orada? Orada arkadaşlar galiba görmedim falan bir mouse mu ne kaldı galiba arkadaşlar. O yüzden koyamadık. Şöyle hemen tekrardan kuralım. Evet, sıkıntı düzelmiş. Bu 3. Bu da 3 arkadaşlar. Şöyle PC'miz. Çok şık duruyor arkadaşlar bu 3. seviye sistemler. Bunu da arkadaşlar monitörüne koyalım. Bir yandan da bundan para gelsin. Sonra da arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam 7140'tı monitörün fiyatı. Bakalım. Nerede? Şurada. Evet arkadaşlar 7140'a sistemimizi tamamen kurmuş olacağız.
Bekliyoruz arkadaşlar. Bir de ben de 3. seviye. Arkadaşlar yanlış yapmışım. İkinci seviyeyi tekrar koymuşum. 3. seviyeyi unuttum. Şöyle arkadaşlar kasasını da koyduk. Evet arkadaşlar 5710 oldu. Bunu bekliyorum arkadaşlar, bu müşteriyi. Hatta arkadaşlar gidip yatabiliriz. Yeni müşteri gelmiyor zaten. Gidip yatalım, sonra geri gelelim. Arkadaşlar. Şöyle bir. Burası arkadaşlar otele benziyor. Apartman değil, biraz otel gibi burası. Böyle evde kalıyoruz. Şöyle arkadaşlar hemen çıkalım. Evet. Kaç dakika arkadaşlar? 2 dakikalık oturdu biri. Bunun da arkadaşlar monitörünü 3. seviye yapacağız bugün. Az kaldı. Evet. Arkadaşlar paramız geldi. Yeterli paraya ulaştık arkadaşlar. Monitörümüzü hemen şöyle alalım. Arkadaşlar bunu da full 3. seviye yapacağız şimdi bu kalkınca. 3 dakikalık gelmiş. Bir de şimdi arkadaşlar bundan da 3 dakikalık geldi. Artık arkadaşlar parayı yavaş yavaş kazanıyoruz. Şöyle arkadaşlar şöyle bir karakterimiz var. Bunu da göstereyim dedim. Evet arkadaşlar bir tavuk eti yiyelim. Bir sürü yemeğimiz var. Şimdi arkadaşlar bunlar kalkınca şöyle bir düzene geçeceğim. Dükkanı arkadaşlar büyütmek 80.000. Şu ana kadar paramız yok. Onu biriktireceğiz. Bunları da geliştirip evet, dükkanı arkadaşlar geliştirmemiz lazım. O yüzden arkadaşlar buraya iki tane daha sistem kuracağım. İkinci seviye. Yani arkadaşlar bunu da üçüncü seviye yapınca, bunu da üçüncü seviye yapınca şuraya tekrardan bunlardan artan ikinci seviyeye gelecek. Ve arkadaşlar zaten bende varmış biraz malzeme. Sadece bunu yapsak da yetiyor. O kalabilir burada. Şöyle arkadaşlar sistemleri buraya koyacağım. Bu atölyeleri de arkadaşlar ortaya koyacağım. Buraya arkadaşlar sistem sığmıyor. Çünkü buraya sandalyeyi koyunca arkadaşlar şuraya koyunca arkadaşlar kırılıyor. Başka yer şurası var arkadaşlar. Buraya oluyor mu? Olmadı arkadaşlar. Bu kırıldı. Şimdi arkadaşlar. Bunu arkadaşlar direkt girişe de koyabiliriz ama girişte biraz çirkin duruyor. Tam girişte. Bir de oturdu. İşte parasını vermiyor bak, parasını vermiyor. Niye vermiyorsun lan paranı? O kız. Terbiyesiz. Parasını vermeden kaçıyor arkadaşlar.
Birden mi vardı sanki? Yokmuş. Şöyle arkadaşlar 6496 geldi. Bundan. Bunun arkadaşlar şeyini koymadık da. Şu monitörünü. Bunu arkadaşlar yavaştan kurabiliriz. Şu şekilde. Bir de arkadaşlar bana klavye lazımmış. Bunun arkadaşlar klavyesi olması lazım aslında. Buradaymış arkadaşlar onlar. Buraya yapmışız. Bir tane arkadaşlar fazladan mouse'umuz da var. Bunu geri koyabiliriz. Bu sefer arkadaşlar 5. sistemimizde yapmış olacağız. Bunu arkadaşlar koymayı unutmuşum. Video çok uzun olmasın arkadaşlar. Bunu ben video dışında koyarım. Bundan gelecek arkadaşlar parayı göstereyim. Bir de bu kalkacak. Sonra da arkadaşlar videomuzu bitirelim. Burada kalkacakmış bu arada. Evet arkadaşlar şu an 4700'ümüz var. Bunlardan bakalım toplam ne kadar para gelecek. Bu kalktı. Şimdi bu kalktı. Ve arkadaşlar aynı anda bu da kalktı. Ve arkadaşlar 12.000'imiz oldu. 12.834. Neredeyse arkadaşlar 8.000 dolar para geldi. Artık arkadaşlar biraz daha paramız var. Ve arkadaşlar bu 12.000'imize de yani yanlışlıkla şöyle arkadaşlar tablet alacağım. Ha, arkadaşlar paramız, biz parayı nereye harcadık? Ha. Arkadaşlar tablet nerede? Arkadaşlar tablet gitti. Arkadaşlar tableti aldım. Para boşa gitti. Tablet de gelmedi. Allah Allah. Arkadaşlar 12.000 dolarımız gitti. Arkadaşlar paramız gitti ya. Tablet arkadaşlar alamadık. Paramız boşa gitti. Arkadaşlar 12.000'imiz vardı. Paramız gitti arkadaşlar. Ben tam anlayamadım, çözemedim bunu. Tablet nerede? Şunu şuraya koyalım geçiyor olarak. Evet arkadaşlar tabletimiz gitti. Saçma sapan şekilde. Neyse arkadaşlar. Önemli değil çok. Yine biriktiririz o parayı. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarımda görüşürüz. Bay bay.